Hayat nasıl gidiyor?
Hayat çok güzel gidiyor, ee, şükür. Ee, çocuklar iyi, işler iyi, yani başka bir şey yok.
İşler demişken Kaan Bey'le de e, yeni bir tanıtım filmi çekmeye başladınız. O nasıl gidiyor? Kaan
O, o onunla ilgili bir şey e, diyemem çünkü bu daha e, gizli. O yüzden orada bir açıklama e, henüz yapamıyorum.
Kaan Urgancıoğlu nasıl biri peki? Nasıl bir partner?
Ben Kaan'ı çok severim e, ama dediğim gibi o projeyle ilgili daha bir şey söyleyemem.
O zaman çocuklara geri dönelim. Her geçen gün büyüyorlar. Neler değişiyor hayatlarında? Nasıl gidiyor?
Yani iyi gidiyor, yani çocuklar normalde büyüyorlar. Ee, her gün daha da güzel, tatlı, tabii ki sevgi içinde hayat.
Genel, genelde şu an çocuk büyütmenin çok zor olduğunu söylüyor ebeveynler, anneler, babalar. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Ee, tam olarak bunu çünkü anlamadım.
Nasıl?
Çocukları yetiştirirken.
Yani e, tabii ki zorlukları var ama hayatta her e, güzel şeyin de bir zorlukları vardır.
Peki nasıl bir annesiniz? Katı kurallarınız var mı? Disiplinli misiniz?
Her ikisi çok disiplinli ve kurallar var, çok da e, rahat ve sevgi dolu. <laughs>